RN Donanım'dan hepinize merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda Xiaomi Redmi Note 9 Pro'nun kamera incelemesiyle karşınızdayım. Bu videoda fotoğrafları ve videoları zaten göreceksiniz ve bunlar arkada geçerken size teknik bilgiler sunacağım. Küçük bir intro geliyor, ondan sonra videoya geçiyoruz. Öncelikle Redmi Note 9 Pro incelemeleri kanalımda bulunuyor. Oyun testi, kamera testi ve karşılaştırmaları kanalımda bulunuyor. Eğer izlemek isterseniz bir yandan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir yandan da kanalıma girip videoları izleyebilirsiniz. Şimdi ana kameradan başladığımız zaman 64 megapiksellik ve f1.89 diyafram açıklığına sahip ana kamera ile geliyor. Bu ana kamera Redmi Note 9S'te olduğu gibi maalesef ki optik görüntü sabitleyici bulamıyorsunuz. Fakat optik görüntü sabitleyici yerine 30 FPS'te çalışan EIS desteği bulunuyor. EIS de elektronik görüntü sabitleyici olarak Türkçe açılımı bulunuyor. Şimdi bu ana kamerada 80 derece açılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz ve 6 elementli lens sayesinde fotoğrafları çekerken daha güzel bir çekim elde edebiliyorsunuz. Burada sadece kamera çözünürlüğü önemli değil, yani 64 megapiksel olması önemli değil. Bunun yanında içinde bulundurduğu lensler, diyafram açıklığı, bunlar da önemli. Zaten örneklerini videoda görüyorsunuz şu an. HDR desteğini de bu ana kamerada görebiliyorsunuz. Şimdi ikinci kameraya geçtiğimiz zaman 8 megapiksellik ve f2.2 diyafram açıklığına sahip bir geniş açı kamerası ile geliyor. Bu geniş açı kamerasının içinde 5 elementli lens bulunuyor. 5 elementli lens bulunması sayesinde daha güzel geniş açılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ve bu geniş açılı kamera ile 119 derecelik ekstra geniş açılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Üçüncü kameramız 5 megapiksellik ve f2.4 diyafram açıklığına sahip makro çekim kamerası. Bu makro çekim kamerası ile 2 santime kadar makro çekimler yapabiliyorsunuz. Son kameramız ise dördüncü kameramız, yani f2.4 diyafram açıklığına sahip ve 2 megapiksel çözünürlüğe sahip olan bokeh kamerası. Bunun sayesinde arka tarafı donanımsal olarak bulanıklaştırarak portre fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Fakat eğer gece çekeceksiniz portre fotoğrafı çekmeyin çünkü güzel çekmiyor. Ya her telefonda böyle, genelinde böyle. Çekeceksiniz portre fotoğrafları gündüz çekin çünkü elde ettiğiniz fotoğraf daha güzel ve daha keskin hatlarla daha belli oluyor. Ön kamera geçtiğimiz zaman 16 megapiksel değerine sahip ve f2.48 diyafram açıklığıyla geliyor. Bu ön kamerada portre moduyla fotoğraflar da çekebiliyorsunuz. Ayrıca HDR modu ön tarafta da bulunuyor. Şimdi portre modunu nasıl çekiyor ön kamerayla? Yapay zeka ile çekiyor. Arka tarafı yapay zeka ile bulanıklaştırarak fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz. Bunun yanında yapay zeka ile sahne algılama ve fotoğraf iyileştirme seçenekleri de bulunuyor. Bunun sayesinde fotoğraflarınızı daha güzelleştiriyor ve sahne algılayarak bir ormanda mısınız, denizde misiniz bunu algılayarak size daha güzel bir efekt sunuyor. Şimdi yüz algılama bu ön kamerada bulunuyor. Bunun sayesinde ekran kilidinizi yüz algılayarak açabiliyorsunuz. Fakat bunu size önermiyorum çünkü yüz algılama iki boyutlu olarak yapıyor. Bunu bir fotoğrafınız ile kandırabiliyorsunuz. Şimdi video kısmına geldiğimiz zaman ön kameradan devam edelim. Ön kamerada standart olarak 1080p 30 fps videolar çekebiliyorsunuz. Bunun yanında 720p'de 120 fps slow motion desteğini de ön kamerada bize sunabiliyor. Arka kameraya geçtiğimiz zaman 4K'da 30 fps, 1080p'de ise 60 fps videolar çekebiliyorsunuz. Fakat 60 FPS'te videolar çektiğiniz zaman maalesef ki EIS aktif olmuyor. Fakat 30 FPS aldığınız zaman 4K'da ve 1080p'de 30 FPS çekim yaptığınız zaman EIS burada devreye giriyor ve bunun sayesinde daha stabil videolar çekebiliyorsunuz. Şimdi slow motion olarak 720p'de 960 FPS, 240 FPS ve 120 FPS desteklerini Bulabiliyorsunuz. 1080p'de ise maksimum 120 FPS slow motion desteği bu telefonda bulunuyor. Telefon kamera kısmında bu şekilde arkadaşlar. Video buraya kadar dostlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve gelecek videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.